Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün koltuklarımı sileceğim. Aslında yapmak çok içimden gelmiyor. Çünkü geçen gün ben bir ufak böyle bir düştüm. O yüzden şu kolumun şurası çok ağrıyor. Hani açıkçası bakmadım ama morarmış da olabilir. Yani çok komik düştüm ama çok acılı düştüm <laughs> yani. Allah'tan kimse görmedi. Neyse, kolum birazcık ağrıyor. İçimden böyle yapmak da gelmiyor. Ama yapacağım çünkü Marin aşırı pis yemek yiyen bir kız ve koltuklara sürüyor. Ben 2 ay önce falan koltuklarımı komple yıkatmıştım. Ama kirleniyor. Hani bir şey döküldüğü zaman falan hemen böyle siliyoruz. Islak mendil onunla bununla. Hani anlık böyle. Ama tabii ki böyle leke kalıyor, tozlanıyor falan. O yüzden sileceğim. Bunun için beyaz sabun rendeledim arkadaşlar. Beyaz sabunla silmeyi deneyeceğim. Bunu ilk defa deniyorum bu arada. Beyaz sabunu aldım, bir güzel böyle rendeledim. Onda da ayrı bir kolum ağrıdı zaten. Neyse, Marin uyuyor. Benim hızlı hızlı başlamam gerekiyor. Çünkü uyanırsa büyük ihtimalle beni rahat bırakmaz. Kovaya elini falan sokmaya kalkar. İşim de yarım kalacak çünkü ona kahvaltı da yaptırmak zorunda kalacağım. O yüzden hızlı davranmam gerekiyor. Bence başlayalım. İlk önce zaten şu yastık kılıflarımı çıkaracağım. O kadar çok yastık var ki bu salonda. Hani seviyorum görüntüsünü ama biraz zor oluyor. Onları çıkarıp makineye atacağım. Ondan sonra da silmeye başlayacağım. Bakın görüyor musunuz? <clears throat> Ne kadar çok yastık kılıfı olduğunu arkadaşlar. Bu arada Marin uyandı. Ama sesini duymamazlıktan geliyorum. Yani böyle cingar çıkarıp <laughs> ağlayana kadar bakmayacağım.
Bakın mesela şuradaki lekeyi görüyor musunuz? Bu eline bisküvi ya da bilmiyorum kraker falan almış gelmiş buralara. Bu araya girmeyi çok seviyor. Artı bakın buraya, duvarlara da sürmüş. Bahsettiğim lekeler şöyle lekeler genelde. Arkadaşlar şöyle kovamdaki suyu göstereyim. Hiç kirlenmedi desem yeridir yani. Bu arada beyaz sabun böyle çok güzel kokuyor. Ben bunun kokusuna bayılıyorum. Ama şöyle bir şey var. Rendelerken resmen genzim yandı. Aşırı yani. Bir maske falan takıp öyle rendeleyin eğer denerseniz. Dediğim gibi kirlenmedi. Zaten koltuklarım böyle hani pis değildi. 2 ay önce temizlettim. Camlar da kapalı. Sadece lekeler vardı. Yani yemek lekeleri, ne bileyim, kusmuk lekeleri gibi. O yüzden pek fazla kirlenmedi. Bu arada ben büyük koltuğumu da temizledim, diğer koltuğumu, ama orası ters ışık olduğu için boşuna size çekip göstermedim. Bu arada şuradaki tekli koltuğum var ya arkadaşlar, buna hiç hiç oturmuyoruz desek yeridir. Marin yüzünden zaten evin komple şekli değişti. Hani bu şekilde değildi. Bu tekli koltuğu kaldıracağım. Benim giyinme odasında başka bir koltuğum var böyle sallanır koltuk. Onu buraya getireceğim. Bunu da oraya götüreceğim. Yani bu kapıdan nasıl geçecek hiçbir fikrim yok. Çünkü salıncak var. Ama deneyeceğim. Diğeri katlanıp gelebiliyor. Bir değişiklik yapacağım yani. Böyle arada değişiklik iyi oluyor. Siz de fikir verirsiniz yani güzel oldu ya da olmadı diye gösterdiğim zaman.
Bakayım sana. Merhaba arkadaşlar. Ben kalktım. Ben uyandım arkadaşlar. Şimdi anneme yardım edeceğim. Değil mi anneciğim? Sen bana yardım edecek misin şimdi? Mari, bana yardım edecek misin? Hadi mi? Hadi başlayalım mı? <laughs> Neden elinde yastıkla geziyorsun? Kahvaltı mı hazırlayacaksın kendine? Kahvaltı mı hazırlıyorsun bebeğim? <laughs> Şimdi arkadaşlar, sizce bu tekli koltuğa hangi yastığı koymalıyım? Bu gri'nin tonu diğer koltuklarımdan farklı. Şurada koyu işte bu biraz daha farklı bir gri. Böyle mavi gibi bir gri. Neyse. Sizce hangi yastık buraya olur? Şimdi bu benim yatak odamdaydı. Bunu getirdim buraya. Mesela şimdi buna bir bakın. Böyle duruyor. Böyle durduğu zaman sizce bu koltuklarla uyumlu oluyor mu? Bu bir. Elimdeki fazlaları gösteriyorum. Bu iki ama bu sanki hiç olmadı. Bunu geç. Siz gene de söyleyin de. Bu üçüncüsü.
Bu da dördüncüsü. Yani bu yastık rengi şuradakilerle aynı. Sizce hangisi? Şöyle bir baktığınız zaman. Bence şimdilik bu kalsın. Bu daha güzel duruyor gibi buradan bakıldığında. Siz de aşağıda fikirlerinizi belirtin. Şu an kafam çok karışık. Arkadaşlar ağzından ip çıkardım ya. Yani ben bu hani videoyu çekerken kaşla göz arasında ağzına ip atmış, ip yiyordu. Sen neden ip yiyorsun? Neden? Daha var mı ağzında? He? Sana yemek vermiyor muyuz biz? Annem. Gel. <laughs> Arkadaşlar o kadar yoruldum, o kadar yoruldum ki yani sizin görmediğiniz daha ben neler yaptım. Gaza geldim, kapıları sildim falan. Yani size anlatamam. Marina yemek yedirdim, banyo yaptırdım. Ah, gerçekten mutfağı topladım, makineyi yerleştirdim. Akşam oldu zaten, hava karardı yani. Aşırı yoruldum. Hatta kapanışı falan yapmayı da unuttum yani. Şu anda aklıma geldi videoya bakarken. Neyse artık kapatıyorum. Bu birazcık böyle sessiz bir video oldu. Çünkü temizlik yaparken zaten konuşmayı sevmiyorum ve hani komple temizliğimi çeksem aşırı uzun olur. Hem siz de sıkılabilirsiniz yani. Neyse artık kapatıyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim sesinizi açın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aşağıya bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.